Dress. 오늘 내가 고른 black dress.
Çıktı çalışanları şeklinde ağlaşa ağlaşa anlattılar. Şimdi kendileri bev şeklinde gidiyorlar. Çıktı çalışanları şeklinde ağlaşa ağlaşa anlattılar. Şimdi kendileri bev şeklinde gidiyorlar. Bu gençler, size iş imkanları sağlayacağım. Onun için de TRT'yi satacağım dedim. Çıktı çalışanları şeklinde ağlaşa ağlaşa anlattılar. Devlete yük, milletime yük olan bu TRT'yi özelleştireceğim, satacağım.